Az önce yoktu hiçbir şeyi. Görsen öyle güzel ki baba.
Koş kolonya getir.
Keşke doktor çağırsaydık.
Ne telaşlanıyorsun elin kadını için?
Elin kadını değil o, arkadaşım. Kımıldadı baba.
Hayır.
Korkmayın, babamın gözleri görmez.
Kesin şu ağlamayı! Kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Fahrettin amca getirdi baba.
Fahrettin amcan bu eve kadın giremeyeceğini bilmiyor mu?
Özür dilerim efendim. Bağışlayın.
Özür dileyeceğinize çıkıp gidin buradan!
Ne oldu, bir şey mi var?
Bu kadını niçin getirdim buraya?
Çalışmak zorunda olan bir kız. Eğer sesini beğenir, ona ders vermeyi kabul edersen...
Ne? Ders mi vereceğim? Ben mi? O kadını hemen götür buradan!
İlk defa bir şey rica ediyorum senden.
İsrar etme, yapamam.
Ama çalışması lazım, ihtiyacı var.
İhtiyacı varsa para yardımı yaparım. Bu evde kadına tahammül edemem. Yılan beslerim daha iyi.
Babamın kusuruna bakmayın. Annem öldükten sonra böyle olmuş. Melekler kadar iyiymiş annem. Hem de güzelmiş. Sizin gibi.
Niye öyle bakıyorsun?
Sen de melekler kadar iyisin, güzelsin. Hayalimde yaşattığım annem gibi.
Ay yavrum benim. Dünyaları bağışladın bana.
Hadi Gamze, gidiyoruz. İnsan hayatta her zaman yanılıyor. Hadi kızım, çıkalım bu baykuş yuvasından.
Annen yerine konmak korkunç bir şey. Allah'a ısmarladık ya. Allah'a ısmarladık canım.
Harun! Harun!
Hiç doğru yapmadım baba. Fahrettin amcam kırıldı bize.
Haldun'dan hayır yok. Başka birini arayacağız.
Neden nefret ediyor bu kadar kadınlardan?
Karısını dostunun kollarında yakalamış.
Ne olmuş kadına sonra?
Hı, vurmuş dostunu. Yakalayıp götürmüşler. Hapistedir herhalde. Keşke o geberseydi.
Siz de suçluyor musunuz kadın?
Suçlamak mı? Hmm. Canı cehenneme kahpenin. Bir aileyi mahvettikten sonra...
Dostunu neden öldürmüş olabileceğini hiç düşünmemiş mi Haldun Bey?
Kadın bir şey söylememiş mahkemede. Sadece suçunu itiraf etmiş, o kadar. Hem zavallı da düşünecek hal mi kaldı? Karısının mahkemesi sırasında kör olmuştu zaten.
Neden kör oldu?
Karısını yakaladığı gün bir otomobil kazası geçirmiş. Sonunda kurtulmuş. Kurtulmuş ama gördün işte, kör olarak.
Açılmaz mı gözleri?
Ameliyat çok tehlikeli. Ölürse çocuğunu yapayalnız bırakmaktan korkuyor.
Harun! Harun! Neredesin oğlum?
Buradayım baba.
Nem var senin? Ağladın mı yoksa? Neden ağladın?
O abla da ağladı baba. Fahrettin amca da öyle üzüldü ki bir daha gelmez buraya.
Elimde değil. Hem sen annenden başka bir kadının bu eve girmesini ister misin?
Ne olur girerse? Annemin yerini mi alacak? Alabilir mi?
Kimse alamaz.
Sen neden nefret ediyorsun kadınlardan baba?